Pekala, videoyu izlemenin ve beğenmenin vakti geldi millet. Videomuz şimdi başlıyor.
Pekala, motorları çalıştırma zamanı geldi millet. Yarış beş dakika sonra başlayacak.
Bu film Brian O'Connor'ın başrolünü üstlendi ve Dominic Toretto ve ailesinin bu filmde asla gözükmedi. Sadece bir kez bahsedildi. O da kısa bir şekilde üstüne değinildi ve hemen kısaca kenara atıldığı bir değinme var burada. Bunu zaten şimdi videomuzda bahsedeceğiz. Eğer kanalıma ilk defa katılıyorsan ben Vizyon Gözlü. Eğer sen de Hızlı ve Öfkeli serisini seviyorsan bundan sonraki videolarımızda bir hafta korku filmlerinin incelemesi gelecek. Bir hafta Marvel filmlerinin incelemesi gelecek. Bir hafta da Hızlı ve Öfkeli incelemesi gelecek. Yani bu filmlerin incelemesini kaçırmak istemiyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma güzel kardeşim. Biz bence Brian O'Connor'ı sevmemizin altında yatan en büyük unsur lafını ve düşüncesini çekinmeden söylemesi gerçekten hoşumuza gitti. Mesela örnek bir sahne verecek olursak ilk yarışta Brian O'Connor düşüncesini direkt dile getiriyor ve beş yüz dolar bahse girmek istediğini dile getiriyor.
Ne dersiniz, beş yüzlük yapalım?
Ancak oradakiler, oradaki bir kişi buna rahatsız olduğunu dile getiriyor. Biz beş yüz dolar olarak anlaşmadık, bahsi yükseltme tarzında konuşmalar yapıyor.
Dur bakalım sarışın. Kimse bahsi yükseltmekten söz etmedi.
Ancak Brian O'Connor ona dönerek eğer istemiyorsan evine geri dönebilirsin tarzında konuşması
Öyleyse evine dönmek için bu insanlardan yolu açmalarını iste.
ve bunu kalp kırmadan kibar bir şekilde söylemesi, biz bence bu huyunu sevdik Brian O'Connor abimizi. İlk film altı nokta sekiz puan alırken ikinci film beş nokta sekiz puan alıyor. Peki bunun altında yatan unsur ne? İkisi farklı filmler miydi veya bu film bir anda niye bu kadar kötü bir hale geldi? İlk filminden niye bu kadar kötü bir duruma düştü? Bunun üzerine hemen değinelim. Nedeni basit aslında. İlk filmi yok sayarak devam ediyorlar. Örneğin ilk filmde Dom ve ailesi vardı ancak ikinci filmde yok. Örneğin Dominic Toretto'nun kardeşi ile Brian O'Connor bir ilişki yaşıyordu. Mia ile Brian O'Connor arasında bir ilişki vardı. Ancak ikinci filmde Mia karakteriyle hiç sevgili olmamış gibi başka kızları kestiğini
Onu kestiğini gördüm dostum.
Tamam, kesiyordum, kes sesini.
ve aralarında bir sorun bile yoktu bak. Brian O'Connor'la Mia Toretto arasında bir sorun yoktu. Bir kavga etme veya uzaklaşma durumu yoktu. Ama hiç öyle bir sevgililik durumu yaşamamışlar gibi, Mia ile Brian O'Connor arasında hiçbir şey olmamış gibi ikinci filmde başka kızları kestiğini görüyoruz. Ve bu film şahsen ilk filmi yok sayıyor gibi hissettiriyor sizlere. Ve bu yüzden bu film daha az seyredildi ve daha az sevildi. Hani daha demin bahsetmiştim ya, ilk filme sadece bir kez gönderme yapıyorlar ve onu kısa bir şekilde gönderme yapıyorlar ya. Hani ilk filmin sonunda şöyle bir sahne yaşanmıştı. Brian O'Connor kaçacağı zaman Dominic Toretto'ya kendi arabasını veriyordu ya.
Ne yaptığının farkında mısın?
On saniyelik bir araba borcum var.
Heh, işte bu konuya sadece kısa bir şekilde değiniyorlar. Bunu yaptığı için Brian O'Connor'ın polislikten kovulduğundan bahsediyorlar.
Los Angeles'ta taraf değiştirdi. Bir suçluya arabasını verip kaçmasını sağladı. Bu yüzden artık polis değil.
Ve konu burada kapanıyor ve Dominic Toretto'nun adı bile geçmiyor. Sadece gönderme yapıyorlar, ismi yok. Bu kadar yani. Gönderme bu kadar. İlk filmde mesela bu kadar seyredilmesinin altında yatan unsurlarda aile bağının güçlü olması yatıyordu mesela. Aile bağı, dostluk tarzlarında. Hatta ben bunu ilk videomuzda da bahsetmiştim. Bu film dostluk bağlarını, aile bağlarını ve doğallığı öyle bir yansıtıyor ki. Ancak ikinci filmde dostluk bağları tamam vardı. Zenci abimizle Brian O'Connor arasında güzel bir dostluk bağı vardı. Ancak
Yine başlıyoruz.
Sen ve ben. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
aile bağlarının ikinci filmde olmadığını görüyoruz. O yüzden insanlar bu filmi o yüzden sevmediğini düşünüyorum. Ben çünkü o yüzden sevmedim. İnsanların da bu yüzden sevmediğini tahmin edebiliyorum aslında. Film aile bağlarına odaklanmak yerine sürekli yarışa odaklandığı için bu yüzden sevilmedi.
Hadi yarışalım.
Filmde mesela ilk filmi izlerseniz dikkatli bir şekilde hem aile bağlarının güçlü olduğunu hem de yarışın yeterli bir seviyede olduğunu görebilirsiniz. Ancak ikinci filmde aile bağlarının hiç olmadığını ama yarışın yüzde yüz olduğunu fark edebilirsiniz. Film bu ikilinin maceralarına odaklandığı
Ne düşünüyorsun?
Yanlış adamlara bulaştıklarını düşünüyorum dostum.
sürükleyici bir aksiyon filmi olmaktan öteye gidemiyor. Gözler ister istemez Dominic Toretto ve aile bağlarına odaklansa da bu kadar övdük filmi yeter. Şimdi bu filmin hiç mi saçmalığı yok derseniz de kesinlikle saçmalık dolu film. Saçmalık demişken sizin aklınıza şu iki sahne gelmiş olabilir. Birincisi Brian O'Connor'ın araba ilerlerken, hızlı bir şekilde ilerlerken dışarı sarkması ve orada işini halledebilmesi veya arabayla bir anda yatın üstüne düşmeleri falan, böyle hızlanıp bir anda yatın üstüne düşmesi sahnelerine değinmeyeceğim. Değineceğim üç madde var. Birincisi arabayı geri geri sürmesi. Dedim bunlar gerçek olabilir mi? İkincisi arabayı bakmadan kullanması.
Gözlerini yoldan ayırmasan iyi edersin.
Kazadan mı korkuyorsun?
Bunu usta sürücüler bile yapamıyor. Ki zaten görebiliyorsunuz burada. Üçüncüsü ise final sahnesine yakın bir sahnede arabayı çalıştırıyor. Ve oraya taş koyuyorlar ya, araba düz bir şekilde hiç yön değiştirmeden hareket ediyor.
Bu işi benim gözümde sınıfta kaldı şahsen. Ben şahsen Hızlı ve Öfkeli serisini her gün izleyen veya her dakika seyreden birisi değilim. Böyle iki yüz seneye bir veya senede bir olarak bu seriyi seyrederim baştan sona. Eğer sen de Hızlı ve Öfkeli seviyorsan yorumlarda sevdiğini belirtebilirsin. Veya Hızlı ve Öfkeli serisi arasında en sevdiğin filmi belirtebilirsin. Ki benim gözümde en sevdiğim Hızlı ve Öfkeli serisi birinci filmdir. Veya Hızlı ve Öfkeli serisinde sevmediğin maddeleri değinebilirsin. Onun hakkında sohbet edebiliriz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın millet.
Pekala, motorları çalıştırma zamanı geldi millet. Yarış beş dakika sonra başlayacak.
Pekala, videoyu izlediniz ve beğendiniz. O zaman videomuz bitti millet.